Öyle insanlar var ki aramızda kendi kurmuş olduğu planı, projeyi, senaryoyu, hikayeyi bize inandırmaya çalışıyor. Ben de neye üzülüyorum biliyor musun? O hikayeyi, o senaryoyu, o planı, projeyi bize inandırdığına inanmasına üzülüyorum. Halbuki o insanların gözünün içine baktığında sahtekarlıklar yüzünden akıyor. Etrafımızda vardır. Halen de var. Bunlara dikkat edin. Ama sabırlı olan her zaman kazanır. Ben çoğu şeyi kelimeye dökmüyorum. Dile getirmiyorum. Bu benim aptal olduğum anlamına gelmiyor. Bir şeyi anlamadığım anlamına gelmiyor. Bu seninle nasıl oynadığımın anlamına geliyor. Sen bir uyanacaksın ki bu adam benimle hep oynamış diyeceksin. Tüm dostlara selam olsun.